Bu eğitim videomuzda, sınıfları pratik bir şekilde A S C ders programınıza toplu olarak eklemek için, uygulamanız gereken adımlardan bahsedeceğiz. Sınıfları Excel'den aktarabilmek için, sınıf adlarının ve kısa kodlarının ayrı sütunlarda yer aldığı bir Excel listenizin olması gerekmektedir. Verilerinizin yer aldığı satır ve sütunların tamamını seçip kopyalamalısınız. Daha sonra A S C programınızı açarak, ana menü ve tanımlama işlemleri menüsünde de bulunan, sınıflar butonuna tıklayarak, açılan sayfadan bilgi al butonuna tıklamalısınız. Kopyaladığınız veriler otomatik olarak ekrana gelecektir. Sütun başlıklarına tıklayarak, açılan listeden sütun adını seçmelisiniz. Her sütun için bu işlemi yapmalısınız. Bilgi al butonuna tıkladığınızda açılan pencerede, sol taraftaki alanda Excel'den kopyaladığınız bilgiler yer alırken, sağ taraftaki alanda, daha önceden A S C programınızda yer alan verileriniz bulunmaktadır. Tamam butonuna tıklayarak, toplu olarak sınıf ekleme işlemini tamamlayabilirsiniz.